Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, biraz boş bir video <laughs> çekeceğim. Şimdi bir iki arkadaşımız var, benden telefonumdaki uygulamaları göstermemi istedi. <laughs> Şimdi arkadaşlar, ben de belki dalga geçersiniz ama bende şöyle bir şey var. Ben telefonum yüz yirmi sekiz gigabayt ve sınırsız internetim var. Yani ev interneti var bizde ve telefonum yüz yirmi sekiz gigabayt. Ve ben e, birçok sosyal medya kullandığım için her türlü uygulama var bende. Ne bulursam Play Store'da vardır. Yani Play Store'a iki uygulamadan bir tanesi benim telefonumda var yani. Şimdi ben o kadar çok var ki klasörleri taşıyorum. Bunları klasörleri taşımayı e, üşendim. Bugün sizlerle birlikte klasör yapacağım yine. E, şimdi ha buna random şöyle. Şuna random koydum, bilmiyorum. Buradaki TikTok, çıkartma, çıkartma, logo, Instagram hesabım için. Tabi artık e, eskiden şey yapıyordum, silmemişim, bilmiyorum niye silmedim. Ee, boş bir şey. Yani böyle yüzlerini falan yerleştiriyorsun. Bunu da işte benim YouTube profil fotoğrafımı yapmak için yapmıştım. Ee, bakarsanız tabi bu uygulama sayesinde yaptım. Bunu da kız resimleri yapıyordum başka bir uygulamada. Bu bayağıdır burada. Neden silmediğimi ben de bilmiyorum. Arka plan fotoğrafları için kullanıyorum. Bunu daha açmadım. Bunu da daha açmadım. Bunu belki bir kere açtım. Bir iki kere işte yayına girdim. Pelin'in yayınına falan girdim. Bir daha da girmedim. Oyunlarım o kadar çok oyunum var ki yemin ederim daha açmadım. Açmadım bunu. Açmadım, açmadım, açmadım. Açmadım. E bunu açtım, bunu oynuyorum. Bir iki kere oynadım. Bir iki kere oynadım. Biraz bunu da bir iki. Bunu daha açmadım. Bunu eskiden oynuyordum. Bunu arkadaşlarım telefonlarının sürümü yetmiyor diye e, şey yapıyorum. Light. Normalde Light oynamıyorum. Belki bir aydır falan girmedim. Bunu niye indirdiğimi ben de bilmiyorum. Bunu da daha açmadım. Bunu da açmadım. Bunu arada bir oynuyorum. Bunu niye yüklediğimi bilmiyorum. Bunu hep oynuyorum. Bunu da abim, abimin arkadaşlarıyla birlikte oynuyorum. Kendi arkadaşımla birlikte oynuyorum. Bu Türkçe olmadığı için biraz zor oyun. Oynayamıyorum. Bu da işte bunu zaten G T A'yı G T A San Andreas. Normalde işte bitirmiştim de daha önce, yıllar önce bitirmiştim de geri yükledim. Bu kadar. Buradaki oyunlarım bu kadar. Bunlar bilmiyorum. Bunlar boş yere. Bu sadece video indiriyor. Bu da müzik indiriyor. Öbürlerinin ne şeye yaradığını bilmiyorum. Bazen bunu kullanıyorum. Bunu pek kullanmıyorum. Bilmiyorum kullanmasını. Bunları neden indirdiğimi bilmiyorum. Bir ara açar bakarım. Niye indirdiğimi ben de bilmiyorum. Ve indiriyorum her zaman.
Bu YouTube, işte YouTube için bunları kullanıyor. YouTube Studio'da işte küçük resimler falan. Yani nasıl diyeyim size, bunları şey için kullanıyorum genelde. Kapak fotoğrafı yapmak için. Dediğim gibi. Bunlar duvar kağıtları diye yapmışım. Evet, duvar kağıtları. Geniş duvar kağıdıdır. Bunlar işte bunlar sayesinde de bilmiyorum. Ses efektleri falan yapıyorum. Bu ne alaka bilmiyorum. Ha, bunu sileyim. Bu belki niye bu var burada onu bilmiyorum. Sileyim, boş bir uygulama. Bunlar benim ders notlarım. dokuzuncu sınıfa gittiğim için. Gerçi bunları çok kullanmıyorum ama neyse. Bu güzel bir oyundu ama ben fazla oyun oynamıyorum. Hatta bunu da oyunlarımın içine koyayım. Niye koymamışım bunu? Şöyle oyunlarımın içine koyayım. Among Us Chat, bunu işte Among Us'ta oynarken geldi bunu kullanılıyor. Bu günlük arada bir şey yazıyorum. Sinirlendiğimde, üzüldüğümde buraya yazıyorum. Instagram'dan bir şeyler indirmek için bunu kullanıyorum. Bu da bunu kullanmıyorum. Bunu sileceğim. Bu da işte Twitter ve Instagram için söz buluyorum burada. Bunları daha açmadım. Daha açmadım. Video editörleri. Benim telefonum iPhone olmadığı için video yapmakta zorlanıyorum. Bu ne alaka bilmiyorum. Burada işte bunlar da yazı yazmak için falan kullanıyorum. Bu da herhalde işte fotoğraf yapmak için kullanıyorum bunu. Bu ne bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu kadar. Bunlar zaten şeylerdir. Telefonun normal şeyidir. Bir de bu rüya tableri var. Oha, bu var mıydı bende? Bilmiyordum. Yeni fark ediyorum şu an. Twitter falan. Görüyorsunuz ya. Üf, boş verin. Bu kadar. Telefonun uygulamaları bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> İstediğiniz uygulamayı benim şu an telefonumdan, yani videomdan bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz.